Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pepi House 11. bölümü çekiyoruz. Hürriye ve Hatice asansörde kalacak. El salladığım asansörde. Arkadaşlar! Arkadaşlar çok reklam giriyor, o yüzden çok sinirim bozuluyor. Hemen yapacağım videoyu.
İyi be. Yapıyorum yapıyorum. Al sana portakal. Yüzüm karıştırayım zehirle. <laughs> Böyle içecekleri seviyorum ama neyse. Ben muzlu içeceğim. Daha taşacak dur. Oh be. Tamam. Tost yapıyorum. Ye. Yuh adam. Sana da yuh. Eh. Yes. Asansörle çıkıp bir bakak. Lan. Saçım yukarı çıkacak. Asansör çalışmıyor.
Arkadaşlar asansör kapanmış halini görün siz.
Ulan asansörde kaldı Hürriye. Ulan.
Tövbe yarabbi, bebek mi? Yo, bebek uyuyor. Gelsene be, ne oldu? Bebek hiç ses çıkartmadı ama asansör... Anne, baba?
Lan asansörde kaldı.
Ama dışarıya çıkamıyorsunuz değil mi?
Çıkamıyoruz.
Dur bir dakika, aşağı inebiliyor musunuz?
Evet.
Oradan bize bir aletler getirsenize be.
Tamam. Atarız inşallah. Ulan asansör birazına yaklaşak. Ay şurada bir şey var. Dur. Elim. Allah dur arkadaşlar. Elim. Hangilerini istiyorlardır? Şu lazım olur. Bismillah. Dur atıyorum. Bu yapışıyor. Bismillah.
Aldım. Sen de.
Şuna lazım olur. Çıkar bismillah. Di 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 di. <laughs> Allah ben de. Ben şunu alacağım. Arkadaşlar.
Sıra bende. Bismillahirrahmanirrahim. Hangisini atabilsem? Şu.
Bu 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 bu.
Sen de.
Ben atıyorum. Aha. Bip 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 bip.
Şunu hemen yerine tak.
Çabuk.
Getirdik.
Nasıl aldınız be? Dışarı çıktınız mı?
Hayır. Atıyoruz şu aradan.
O çekilin. Oha ya. <laughs> Neyse ben başlıyorum hanım. Ben de tamir biliyorum bu arada. Neyse dur dur. İlk bir şuna bir çıkartmayı deneyelim. Şu aralarını ben çıkarttım, çivilerin aralarını. Şuna sonra lazım olur. Aralarını çıkarttım. Sonra ben buna ne yapacağım? Ha, şunu yapacağım. Ben de bunları şöyle bir çıkartmalar yapacağım yanlarına. Hadi hadi son bir tane kaldı. Hadi bu sonra lazım olur. Dede çabuk gelin. Oh
be. Lan asansör bizi işini aldı.
Üf, ne yapabiliriz ya? Of. Biraz daha alıp gelebilir misiniz?
Okey.
Durun arkadaşlar. Ay nara. Allah ışığı yaktım. Ah, be. Aa, size ne oldu?
Bize bir şey olmadı.
Biz de aşağı inelim merdivenden, dur. Arkadaşlar merdivenden inmişler. Aa, bize iki tane daha alet alır mısınız lütfen? Biz de biz okulda öğrenmiştik abi. 15 tatile girdik. Yeah. Karnemizi aldık. Ha, Akdeniz, Karadeniz, biz karnemizi isteriz.
Oğlum bunun. Ya bunun sırası mı şimdi?
Ay tamam be, sinirlenme manyak. Karı. Tövbe yarabbim.
Bana anneanne de. Bana da dede.
Ay, ne oluyor size ya? Neyse bize iki tane bir alet verin. Tamam.
Ulan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar %100 reklam giriyor.
Dur şunu alalım hemen. Hangilerini alalım? Ulan şunları alalım işte. Tamam. Bismillah atıyorum. Dibiri biri biri biri. Aldım seni de. Ben de bismillah. Şunu alacağım. Dibiri biri biri biri. Sen de.
Tamam.
Dibiri biri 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 biri. Lan. Bize 100 tane aldı bu. Neyse iyi şeyler. Getirdik çocuklar.
Aha aha aha.
Şu aradan verelim artık.
Ay arkadaşlar. Oy ekran titredi. Anne ya. <laughs> Biz de deneyelim. Arkadaşlar burada videoyu bitireyim. Bu video biraz kısa olsun dermişim. Hemen yine yapacağız. Hemen
deniyoruz.
Çıkın. Oh be. Asansör çalışıyor mu? Onu düzeltelim durun. Evet düzeltelim. Düzeldi. Biz deneyelim bir. Dördümüz. He, düzelmiş asansör, artık çıkabiliyoruz. Ben şunları bir yerine koyayım. Allah'ım çok eşya harcadık. Ben asansördeyim. İlk ben çıkartacağım. Hayır. Bunun kavgası yok, ben yaptım. Ben. Anne. İlk ben koydum ki. İlk ben koydum sonra ben. Artık asansör burada 4 kişi taşıyabiliyor. 4, 5, 6, 7, 8. Burada kaç kişi taşıyabiliyor? 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kişi taşıyabiliyor artık asansör. Artık asansör 10 kişi taşımaya başladı. Neyse hadi ya, hadi hadi. Sizin bir şeyiniz geçsin, bir parti martı verelim mi? Her zaman yapıyoruz zaten. Neyse.
Hadi şimdi herkes hastaydı ya. <laughs> Ay arkadaşlar. Neyse. Videoyu burada bitiriyorum dermişim yine. Kandırmaya çalışıyorum sizi. Aa! Ne oldu arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, videoyu burada ben bitireyim. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Ama bir şey unuttum. Fotoğraf çekelim. Hemen sizle beraber poz verin. Tamam, teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşürüz.